Bu fragman bir uyarı değil, açık bir ilan. Arafta artık geri dönüşü olmayan bir noktaya girdi ve bu eşikte duran herkes ya taraf olacak ya da silinecek. Arafta on birinci bölüm fragmanı daha ilk saniyede tonunu koyuyor. Bu hikaye artık sessiz ilerlemeyecek. Arafta dizisi uzun süredir gerilim üzerine kuruluydu ama bu kez çizgi netleşiyor. Arafta on birinci bölüm, karakterlerin saklandığı tüm gölgeleri çekip alıyor. Bu dünyada kimsenin eli temiz kalmayacak ve bu gerçek artık gizlenmiyor. Fragmanın başında verilen mesaj, Ateş karakterinin yolculuğunda sert bir kırılmayı işaret ediyor. Bu sadece izleyiciye yapılmış bir çağrı değil, Ateş'in hikayesinin artık başka bir faza geçtiğinin ilanı. Arafta dizi evreninde bu noktadan sonra geri adım yok. Ateş için sabır, suskunluk ve denge dönemi kapanıyor. Arafta yeni dizi olmasına rağmen, klasik Türk dizileri ritmini çoktan aşıyor. Balta affetmez, cümlesi fragmanın omurgasını oluşturuyor. Burada adaletten çok intikam konuşuyor. Balta karakteri, Arafta dizisi içinde hukukun değil, kişisel hesaplaşmanın sembolü gibi duruyor. Hayranlıkla başlayan bağlılık, ölümcül bir çatışmaya dönüşme eşiğinde. Arafta on birinci bölüm tam da bu yüzden tehlikeli. Çünkü masumiyet artık korunamıyor. Aklın işinde olsun, bir kaza çıkmasın, repliği ise Arafta evreninde kazaların gerçekten kaza olup olmadığını tekrar sorgulatıyor. Arafta'da hiçbir şey tesadüf değil. Arafta on birinci bölüm fragmanı bu gerçeği yüzümüze sertçe vuruyor. Her plan bilinçli, her suskunluk kasıtlı ve her düşüş birileri tarafından hazırlanmış gibi duruyor. Haydar Yıldırım ismi geçtiği anda dengeler değişiyor. Düşmüş olabilir ama ölmedi, cümlesi, kapandığı sanılan defterleri yeniden açıyor. Arafta dizi anlatısında bu tür geri dönüşler her zaman yıkıcı olur. Haydar yaşıyorsa, kurulan tüm planlar çöpe gidebilir. Arafta tüm bölümler boyunca örülen stratejiler, tek bir isimle paramparça olma riski taşıyor. Gerekirse ellerimi kirletirim, sözü, ahlaki sınırların tamamen silindiği anı temsil ediyor. Bu noktada Arafta dizisi, klasik iyi kötü ayrımını bilinçli olarak yok ediyor. Hayatta kalmak için her yol mübah mı, yoksa insanı buna zorlayan sistem mi asıl suçlu? Arafta on birinci bölüm bu çatışmayı açıkça ortaya koyuyor. Ceket sarmak yetmez, sevgi de sadakat da lazım, repliği dizinin özeti gibi duruyor. Güç, makam, koruma, hiçbiri tek başına yeterli değil. Arafta'da ayakta kalmanın tek yolu gerçek sadakat. Ancak bu dünyada sadık kalabilenlerin sayısı her geçen bölüm azalıyor. Arafta ilk bölümden bu yana verilen mesaj, burada daha sert yankılanıyor.
Daha sakin ama bir o kadar karanlık bir çizgide ilerleyen son sahneler, sessizliğin aslında bir fırtına öncesi olduğunu hissettiriyor. Yılların suskunluğu, itaat mi yoksa hayatta kalma stratejisi mi belli değil. Arafta dizisi bu belirsizliği bilinçli olarak büyütüyor ve Arafta on bir.